Ekin Çadır'dan herkese selamünaleyküm. Bugün Kırklareli Yörükbayır'da kurmuş olduğumuz on iki çarpı yirmi bir yan yükseklik iki buçuk metre yine bir çok güzel çadır montajımız tamamlanmıştır. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun diyoruz. İçi dışı bereketli olsun inşallah. Yine her zamanki gibi çift padoklu sistemlerimiz. Şurada iki, şey, iki tane hayvan girer çıkar kapımız var. Giriş çıkış kapıları. Ortalarda iki tane traktör sıyırıcı kapımız var. Her zamanki gibi bir tane burada, bir tane de burada. Kapının üzerinde pencere sistemlerimiz. Sonra aydınlıklı sistemler. Dışarıda aynı her seferinki gibi tellerimiz vardır. Her zaman söylediğimiz gibi dört katmandan <clears throat> olmaktadır çadırımız. Astar, sonra üzerine keçe geliyor, sonra üzerine folyo geliyor, sonra da branda geliyor üzerine. Böyle yanlar dediğim gibi. Bir de şurada yan taraftan, çadırın yan tarafından bir hayvan giriş çıkış kapımız vardır yine. Şöyle. Baca havalandırma sistemlerimiz yine her seferindeki gibi her makasta birer tane bulunmaktadır. Şöyle bir, iki, üç, dört tane bu tarafta, dört tane de bu tarafta aydınlıklı pencere sistemlerimiz vardır. Dayı çadır nasıl oldu?
Elinize sağlık.
Beğendin mi? Hayırlı olsun inşallah. İşi dışı bereketli olsun inşallah. Sağ ol dayım, senin de. Müşterimize tekrardan hayırlı olsun diyoruz. Ekin Çadır'dan saygılar, sevgiler.